Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bayramda video atamamıştım. Bayramda video atmamamın sebebi yani birçok sebebi vardı arkadaşlar. O yüzden atamadım. Yani insanlık hali. Bazen olur bazen olamaz. Ben de o yüzden sizin için oyunlar indirdim. Bu oyunları yaz tatili boyunca yani yazın çekeceğiz. İşte burada ETS2 zaten vardı bize. Ranch Simulator, Streamer Life Simulator yani şey oyunu. Bunu oynayamayız arkadaşlar. Yani belki oynamayın, sözümü veremeyim. İşte burada Need for Speed, Need for Speed Most, GTA Vice City, GTA Türk, GTA San Andreas, Farming Simulator, Far Cry 2, Call of Duty, Bus Simulator. Bu oyunları indirdim arkadaşlar. Siz yorumları yazacaksınız. Mesela hangisi gelsin? Farming Simulator 15 gelsin. Yorumlara Farming Simulator 15 gelsin diyeceksiniz. Ya da başka işte hangisi geldi? Call of Duty geldi. Onu yorumlara yazacaksınız. Yani zor bir şey değil. Kolay bir şey. Yoruma yazacaksınız. Ben de ona göre yapacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.